Yeni haftaya Aslan yeni ay ile başladık. Aslan yeni ayına baktığımızda Aslan Burcu liderlik, önderlik, göz önünde olmak, görünür olmak, bunlarla alakalı bir yapı. Yeni aya Merkür'ün durağan hareketi eşlik ediyordu. Bugün özellikle pazartesi günü mümkünse rutinin dışında yeni bir iş yapmak, yeni bir şeye başlamak çok iyi olmayacaktır, askıda kalacaktır. Yalnız Merkür yarından itibaren retro hareketine başlıyor. Şimdi Merkür Başak Burcu'nda retro yapacak Aslan Burcu'na gerileyene kadar. Merkür Başak Burcu'nda retro bile olsa güçlü bir Merkür'dür. Çünkü yönettiği ve yüceldiği bir burç. Şimdi Merkür'ün bu Başak Burcu'nda güçlü olması, ayrıca Aslan Burcu'nun liderlik, önderlik, görünür olmak, göz önünde olmak özelliklerini bir araya getirdiğimizde, normalde deriz ki Merkür Retro'da bir işe başlamayın ama bu az önce saydığımız vasıfları bir araya getirdiğimizde yapmak istediğiniz bir işte gerçekten uzmansanız, o işin, o işi çok iyi biliyorsanız yeni bir şeyler yapılabilir. Bunda bir sorun yok arkadaşlar. Güçlü etkiler de alınabilir. Öte yandan bir işte çok iyi olmak istiyorsanız, bir işin önderi, lideri, o işin tam uzmanı olmak istiyorsanız yine bu Merkür Retrosu ve Aslan Yeni Ay'ı kullanılabilir. Burada ne yaparsınız? Bu sefer bununla ilgili eğitimler, bununla ilgili araştırmalar yapmaya başlayabilirsiniz. Bu yönden de fayda alabilirsiniz.